Peki Sabancı Holding'e bakalım. Haydi Sabancı deyince de Akbank geliyor aklımıza. Bakın Sabancı'da burada sat gelmişti. 64 seviyesinde. Şurada da al gelmişti 56'da. 56'da aldırıp 64'te bize sattırdı. Ve şu anda hala sat sinyali devam ediyor. Koç Holding mi Sabancı mı? Birinci kriter şu anda Koç Holding al vermiş durumda. Sabancı daha al vermiş değil. Neden? Bakın şurası 61 seviyesi geçilecek. Daha sonra da 62 seviyesi direnç. O zaman o da yukarı gidecek. Ama peki Sabancı Holding bölü Koç Holding'e bakarsak ne olmuş? Hemen ona bakalım. Şuradan senet kısmını için bunu da göstereyim yine. Soruyorlar nasıl yapıyorsunuz diye. Sabancı'ya biz TL olarak bakıyoruz şu anda. Bakın bu TL'nin üzerine, şurada TL'nin üzerine tıkladığım zaman burada dolar, euro, işte DAX'a göre, TÜFE'ye göre, döviz sepetine göre, spot dövize göre bunların hepsiyle bakabilirsiniz. Ama ben seneti işaretliyorum. Senet kısmına da Koç Holding yazıyorum. Şimdi bu bizim aynı euro dolar gibi bir parite. Sabancı bölü Koç Holding paritesi. Bakın şu tarihte yani 27 Ekim'de 0.39'u geçen bu parite bize dedi ki sen Koç Holding'i, eğer sende Koç Holding varsa git Sabancı al, Sabancı'da bekle. Bu parite yukarı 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 gitti. Sabancı daha iyi bir performans gösterdi Koç Holding'e nazaran. Düşerken daha az düştü, çıkarken daha iyi çıktı. Ama şu tarihte yani 27 Aralık'ta da bakın burada 0.44, yani artık ezbere bildiğim için 0.44 diyorum. 0.44'te sat sinyali geldi. Bakın şurada al sinyali gelmişti. Burada da sat sinyali geldi. Şurada da yani 27 Aralık'ta dedi ki sen hani Sabancı almıştın ya Koç Holding yerine, Koç Holding'ini satmıştın. Sabancı taşımıştın. Bak daha iyi bir performans gösterdi. Şimdi artık Koç Holding oldu. Sabancı'nı sat, Koç Holding'e geç dedi. Ve hala şu anda bu devam ediyor. Senle de son yayınımızda bunu konuşmuştuk. O zaman şuralardaydı galiba bu parite. Gördüğün gibi nasıl aşağı iniyoruz. Burada Koç Holding'in ne kadar daha güçlü olduğunu görebiliyoruz önümüzdeki günler için. Şu anda ben bu al sinyali düzeltiyorum, sat sinyali bozulmadan pozisyonumu Koç Holding tarafında değerlendirmeyi düşünürüm. Sabancı da çok ucuz. FK'larına baktığınızda Koç Holding de çok ucuz. Ama hani bunların içinde böyle artık ince, hani taşın suyunu çıkartmak derler ya, taşın suyunu çıkartacaksak da bu şekilde de aynı zamanda bir teknik disiplin uyguladığımız zaman biraz daha fark yaratabiliriz diye düşünüyorum.